Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Ukrayna ve Rusya arasında yaşanan savaşın arka planını sizlere aktaracağız. Rusya ve Ukrayna arasındaki tarihsel bağlar, yaşanan gerginliğin tarihçesi ve çatışmalara giden süreci paylaşmaya çalışacağız. Şimdi arkanıza yaslanın. İyi seyirler. Ukrayna eski Slav dilinde sınır ülkesi anlamına gelir. Tarih boyunca bu bölgede İskitler, Hunlar, Hazarlar, Kıpçaklar, Peçenekler, Oğuzlar, Altın Ordu Devleti, Osmanlı Devleti, Lehistan, Kazak Atamanlığı ve Rus Çarlığı hakim olmuştur. Rusya ve Ukrayna arasındaki tarihi ve kültürel bağlar dokuzuncu ve on üçüncü yüzyıllar arasında bölgede hüküm süren Kiev Knezliği'ne dayanır. Kiev Knezliği Ruslar açısından Rus tarihinin ilk dönemi, Ukraynalılar açısından Ukrayna'nın ilk kurucu devleti olarak kabul edilir. Normanların ve Slavların karışımı sonucu ortaya çıkan Kiev Knezliği on üçüncü yüzyılda Moğol istilası sonucu yıkılmıştır. on beşinci yüzyılda Moskova Knezleri eski Kiev Knezliği topraklarının büyük bölümünü ele geçirmiştir. on yedinci yüzyıla gelindiğinde bölge Lehistan, Avusturya, Osmanlı ve Rusya'nın etkisi altında bulunmaktaydı. bin altı yüz kırk sekiz yılında Rusların desteklediği bir Kazak isyanı sonucunda bölgede Kazak Atamanlığı kuruldu. Bu devlet bin yedi yüz yetmiş beş yılına kadar Ukrayna'nın merkezi ve kuzeydoğusunda varlığını sürdürdü. bin altı yüz altmış yedi Andrusiv Antlaşması'yla Ukrayna toprakları Rusya ve Lehistan arasında paylaşıldı. on sekizinci yüzyılda Lehistan parçalanınca Ukrayna topraklarının büyük kısmı Ruslar tarafından ele geçirildi. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on yedi'de Ukrayna Sosyalist Cumhuriyeti ilan edildi. bin dokuz yüz yirmi bir'de Ukrayna Sovyetler Birliği'ne katılarak birliğin kurucu üyesi oldu. Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de bir araya gelen Rusya, Ukrayna ve Belarus liderleri Sovyetler Birliği'ni feshetti. Bağımsız Devletler Topluluğu'nun kurulmasıyla Moskova eskiden Sovyet hakimiyetinde bulunan topraklarda nüfuzunu devam ettirmeyi amaçladı. Belarus Rusya ile sıcak ilişkiler geliştirirken Ukrayna ise yüzünü batıya döndü. Batı dünyasının Ukrayna konusundaki ağırdan alan tavrı Çeçenistan'da savaş halinde olan Rusya'nın elini rahatlatmıştı. Mevcut koşullar Ukrayna ile Rusya arasında bir gerginlik çıkmasını engelleyecek nitelikteydi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında iki ülke arasında Kırım'daki Karadeniz filosunun yönetimi, dostluk ve işbirliği gibi konuları içeren büyük anlaşma imzalandı. Böylece Rusya, Kırım dahil olmak üzere Ukrayna sınırlarını resmi olarak tanımış oldu. iki bin bir yılında Tel Aviv-Novosibirsk seferini yapan Tu yüz elli dört tipi bir yolcu uçağı Ukrayna'nın yaptığı bir tatbikat sırasında S iki yüz roketiyle vuruldu.
Rusya uçağın Ukrayna tarafından düşürüldüğünü iddia etti. Kiev, A B D kaynaklarının da doğruladığı olayla ilgili sorumluluğunu üstlendi ve hayatını kaybeden yetmiş sekiz kişinin ailelerine iki yüz bin dolar ödeme yapmayı kabul etti. iki bin üç yılında Moskova, Kerç Boğazı'nda Ukrayna hakimiyetindeki Tuzla Adası'na doğru bir baraj inşasına başladı. Ukrayna bu hareketi şiddetle protesto ederek olayı Tuzla'nın ilhak girişimi olarak değerlendirdi. Taraflar arasında yapılan görüşmeler sonucunda baraj inşası durdurulmuş olsa da Ukrayna ve Rusya ilişkileri ağır bir yara almış oldu. iki bin dört yılında Batı yanlısı muhalif lider Yuşçenko, hile iddiaları sebebiyle tekrarlanan seçimi kazanarak devlet başkanı oldu. Bu olay muhalif liderin seçim kampanyasında kullandığı renge nispeten turuncu devrim diye anıldı. iki bin altı ve iki bin dokuz yıllarında Rusya Ukrayna'ya verdiği doğalgazı iki defa kesti. iki bin sekiz yılına gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Gürcistan ve Ukrayna'yı NATO'ya dahil etme planı Rusya'nın tepkisi, Almanya ve Fransa'nın girişimleriyle durduruldu. Bükreş'te yapılan NATO zirvesinde Ukrayna ve Gürcistan'a tarih yönünden ucu açık bir üyelik sözü verildi. iki bin on yılında yapılan seçimlerde ise Moskova'nın desteklediği Yanukoviç, Batı yanlısı Timoşenko'ya karşı girdiği seçimi kazanarak yeni devlet başkanı oldu. Yanukoviç yönetime geldiğinde ilk olarak Rusya'nın Karadeniz filosunun Kırım'da bulunma süresini iki bin kırk ikiye kadar uzatan anlaşmayı imzaladı. Kasım iki bin on üçte imza aşamasında olan Ukrayna-Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'nda askıya aldı. Bunun üzerine Euromaidan olayları patlak verdi. Gösteriler kitlesel çapta haftalar boyu devam etti. yirmi bir Şubat iki bin on üçte Yanukoviç ile muhalefet liderleri arasında erken seçim yapılması konusunda uzlaşma sağlandı. yirmi iki Şubat'ta Yanukoviç Moskova'ya kaçarken ertesi gün Ukrayna parlamentosu başkanı azlederek hükümeti düşürdü. Bu olay sonrasında Rus yanlıları yeni kurulan Kiev yönetimine karşı ayaklandı. on yedi Mart'ta Kırım Rusya tarafından ilhak edildi. Doğu Ukrayna'daki Rus destekli ayrılıkçı güçler zengin kömür yataklarının bulunduğu Donbas'ta Kiev'e karşı ayaklandılar. Donetsk ve Luhansk bağımsızlığını ilan etti. Ukrayna ise Mayıs iki bin on dörtte bozulan otoritesini yeniden tesis etmek amacıyla ayrılıkçı bölgelerde operasyon başlattı. Haziran iki bin on dörtte Normandiya çıkarmasının yetmişinci yıl dönümü etkinliklerinde Almanya ve Fransa arabuluculuğunda iki ülkenin devlet başkanları bir araya geldi. Normandiya formatı denilen bu diplomasi girişimi arzu edilen sonucu vermedi. Ukrayna ordusu operasyonlar sırasında üstünlük sağlamış olsa da Moskova'nın müdahaleleri sebebiyle Ilovaysk kasabasında Rus yanlısı ayrılıkçılara yenildi. Yaz aylarına doğru cephe iyice tıkandı. Eylül iki bin on dörtte imzalanan Minsk Ateşkesi ile çatışmalar bir süre için kesilse de Eylül sonlarında savaş yeniden başladı.
iki bin on beş yılı başlarında Rus yanlıları Ukrayna mevzilerine doğru tekrar saldırıya geçti. Ukrayna ordusu Debaltsev çevresinde yoğunlaşan çarpışmaları kaybetti. Batı dünyasının araya girmesiyle on iki Şubat iki bin on beşte Minsk'te ikinci bir anlaşma sağlandı. Anlaşmaya göre tek taraflı bağımsızlık ilan eden bölgelere özel statü verilecek, esirler serbest bırakılacak, ayrılıkçılar silahlarını terk edecek ve sınır hattı yeniden Ukrayna yönetimine devredilecekti. Ancak taraflar arasında sık sık yaşanan ateşkes ihlalleri anlaşmanın yürürlüğe girmesini engelledi. iki bin on dokuz yılında devlet başkanı seçilen Zelenski, NATO ile ayırt edici ortaklığın geliştirilmesini sağlayan yeni ulusal güvenlik stratejisini onayladı. İşgal edilen Kırım topraklarının ve Sivastopol şehrinin işgalden kurtarılması ve yeniden bütünleştirilmesi planını içeren kararnameyi de yirmi dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde imzaladı. Putin bu hamleler karşısında Donbas bölgesinde yaşayan Rus nüfusa karşı soykırım uygulandığını iddia etti. Bölgede yaşayan yaklaşık yedi yüz bin kişiye pasaport dağıttı. Ayrıca uzun süre boyunca Ukrayna sınırını askeri yığınak yaptı.
Конечно, значит, потенциал объединенной организации НАТО и России несопоставим. Мы понимаем. Но мы также и понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав. По некоторым компонентам по современности даже многих опережает. Победителей не будет.
Putin, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'dan Ukrayna'nın NATO'ya dahil edilmemesi, birliğin Rusya sınırlarında asker ve silah konuşlandırmaması, bin dokuz yüz doksan yedi öncesi duruma geri dönülmesi ve NATO'nun genişlemesini durdurması talebinde bulundu. Ayrıca Ukrayna ordusunun küçülmeye gitmesi ve tarafsız olması da bu taleplerdendi. Ancak Putin taleplerini istediği cevabı alamadığını iddia ederek nükleer seçenek dahil olmak üzere her türlü yola başvurabileceğini belirtti.
Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Moskova yönetimi iki bin on dört ve iki bin on beşte imzalanan Minsk anlaşmalarının artık geçerli olmadığını duyurarak yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Donetsk ve Luhansk yönetimlerinin bağımsızlığını tanıdı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki günü saat dört sularında da Donbas bölgesine barış gücü gönderdiğini ilan etti. Böylece Rusya ve Ukrayna arasında savaş başladı. Ukrayna'nın Kiev, Harkov, Kramatorsk, Mariupol, Mykolaiv, Odessa ve Donbas bölgeleri Rus kuvvetleri tarafından bombalandı. Ukrayna parlamentosu sıkı yönetim ilan ederek on sekiz altmış yaş arasındaki ihtiyat güçlerini seferberlik kapsamında orduya çağırdı. Amerika ve Batı dünyası gelişmeler karşısında şimdilik ekonomik yaptırımlar açıklasa da dünya savaşın büyüyerek küresel ölçeğe yayılmasından çekiniyor.